Buradan hemen kiralara ve ev fiyatlarına girmek istiyorum. Siz de daha önce konuştuğumuz programlarda ev fiyatları hiçbir şekilde düşmez dediniz zaten.
Evet.
Bunu <laughs> almıştık bir tırnağa. Hangi e, iktidar başa gelirse.
Hiç düşmemiş ki Türkiye'de asla. Anca dolar bazı arada düşmeler olmuş ama T L bazı hiçbir zaman düşmez. Enflasyon var.
Tamam, yani hiçbir şeyde iktidarda asla ev fiyatları düşmeyecek dediniz.
Aynen.
Peki şimdi Sayın Cumhurbaşkanı seçim öncesinde böyle bir vaatte bulundu.
Hı hı.
E, kiraları ele alacağız dedi, normal bir seviyeye çekeceğiz dedi.
Hı. Hı hı.
Bu mümkün olacak mı peki sizce bu söylediğiniz enflasyonun da bu durumunda?
Bakın iktisat olarak mümkün olmayacak ama zorla olabiliyor. Nasıl oluyor? Mesela ee, şöyle adamın kirası normal yirmi bin lira ama kanun yüzde yirmi beş dediği için yüzde yirmi beş artıyor. Yani şu an şunu diyebilir tekrardan. Temmuz'da tekrar uzatıyorum diyebilir. Bunu diyerek tekrar kiraları baskı altında tutabilir. Ama bu suni bir şey.
Ama hani olan kirayı mı baskı altına tutacak, çıkmış kiraları düşürmek bahsediyorum ben işte.
Çıkmış kira düşemez bir. Bak çıkmış kira düşemez bu bir. Yani bu imkanı yok. Bir. İkincisi piyasadaki fiyatı değiştiremezsin. O da iki. Hı hı. Ama şunu yapabilir. Tekrar söylüyorum. Daha önceki kiracılara, kiracılara aynı yüzde yirmi beş kanunu ikinci kez uzatırsa uzatabilir ki olabilir.
Onu zaten söylediler, yapmış yani.
Onu, ama onu da, onu da yapacağım demedi. En son programda sordular. Çünkü o da ekonomiye çok aykırı bir şey. Bakın onu da yaparsan bir noktadan sonra başka efektler oluşur. Hı. Ya bakın iktisat öyle bir şey ki, ekonomi öyle bir şey ki zorla yaparsan bir yerde patlatırsın. Ya şimdi sen iki yıl daha şunu diyebilir, tekrar söylüyorum ya, daha da abartayım hani. Ey mal sahipleri, yüzde ondan fazla diyorum bak, yüzde yirmi beş, yüzde ondan fazla zam yapanı ceza, inanılmaz ceza yapıyorum. Hatta daha da abartayım, Türkiye için demiyorum. Meksika'da oluyor bu diyelim. Hani kimse Türkiye diye düşünmesin. Oranın Cumhurbaşkanı desin ki yapanı hapse atacağım desin. Durdurursunuz ama ne olur biliyor musun? Bu sefer de inşaat şirketleri, müteahhitler ev satamaz. Kimse ev almaz. Bu sefer de ekonominin başka bir kısmı felç olur. Yani ekonomi öyle bir şeydir ki bir tarafı siz böyle zorla baskı altında tutarsanız kara borsa olur. E doları diyebilirsin ben on dokuzdan fazla yapmıyorum. Bunu yapan ülkeler var. Arjantin diyor ki doları şu fiyatın üzerine sattırmam size diyor. Ama kara borsa oluyor. İran'da kara borsa oluyor. Demek istediğimi anladın mı? Yani kirayı da sen dersen ki yüzde ondan fazla arttırmayacağım. Vatandaş ne yapıyor? Bu sefer diyor ki ya diyor o zaman diyor ben diyor kontratsız vereyim kiraya diyor. Airbnb yapayım diyor. Başka bin tane üç kağıt bulunuyor veyahut da diyor ki ben diyor ev almıyorum artık diyor. Mesela son dönemde şey çok var. Ben evimi satayım diyor. Niye diyorum? E bu kiracıyla uğraşılmaz. Bu kira çok düşük kaldı diyor. Yani ne oluyor? Bu da başka etkiler yapar. Dolayısıyla bunların hepsi zor. Bunun çözümleri bunlar diye arkadaşlar.
Şimdi de şeyleri de görüyoruz. İşte beş altı beş trilyon, on trilyon eve vereceğime diyor. Ee, işte yani eski parayla konuştum şu an ama altmış milyon, altmış bin lira kira veririm daha iyi diyen kafalar da var yani.
Hı. Milyon ha? E tabii ki, e tabii ki doğru ama şimdi bak sen e, şimdi gerçekten doğru ama
Ama eskiden biz şunu derdik: altmış bin kira vereceğime kendi evimi alayım.
ama şimdi ama çünkü kiracı şu anda avantajlı. Şu an bu şekilde eğer devlet bunu uygularsa ve devam ettirirse, o Meksika'daki yaptığını iyi <laughs> diyorum ya, yüzde onla arttırıyorum, daha fazla yapanı şu cezayı veriyorum derse kimse ev almaz o zaman.
O zaman ne olur? Herkes kiracı kalmak ister. Geçen yine çok iyi bir şey, bu işi bilen bir sektörden birinin bir paylaşımını gördüm. Ben diyor yirmi milyon ev almam enayilik diyor. yirmi milyon ev alacağım ama diyor. Giderim kirada otururum diyor. Çok daha ama bu sürdürülebilir bir şey değil bak. Doğru ama bu iki yıl sonra ne olur biliyor musun? Bu sefer kimse ev almamaya başlar. Bu sefer müteahhitler ev satamayacak. Bu sefer ekonomi duracak, inşaat sektörü duracak. Bu sefer de diyecekler ki ne yaptık biz diyecekler. Dolayısıyla uygulanması çok zor şeyler. Bakalım, o yüzden Cumhurbaşkanı'na sordular televizyon kanalında. Tekrar yüzde yirmi beş uzatıyor musunuz? O kadar böyle esnek bir cevap verdi ki ne yapacağımı şeyden sonra göreceksiniz. Yani yapıyorum kesin demedi. Farklı bir şeyler yapacağım dedi. Bakalım göreceğiz. Bunların çözümü bu diyor arkadaşlar. Bunun çözümü ne biliyor musun? Biz nasıl doların artışını durdurmak veya şey çözüm değil, enflasyonu sıfırlamak orada çözüm. Buradaki de çözüm nedir? Bu değildir. Buradaki de çözüm konut arzını arttırmak. Yani devletin bir an önce böyle zorla senin mal sahibine yüzde on, yüzde yirmi beş arttıracaksın demesinden çok diyecek ki ben küçük çekmecede, şurada, burada fakir, fukara, garip, kuraba için yurt dışında olduğu gibi bir sürü ucuz konut yapıyorum. Bunları da beş yüz bin liraya satıyorum. Satış yaparken de otuz yıl vade yapıyorum diyecek. Eskiden TOKİ bunu yapıyordu. Çok azaldı. TOKİ işini bıraktı. Zengine ev yapmaya başladı. Sıkıntı orada zaten.
Evet.
Dolayısıyla ne olacak? O zaman bütün fakir, fukara, halk, garip, kuraba, halkın bir şekilde evi olacak. Bu kira o zaman dengelenecek. Ama sen bunu yapmazsan istediğin kadar böyle zorla şey yap. Sen yüzde yirmi beş dersin, arkadan adam ya neler görüyorum ben. Ben bu işin içindeyim. Yazık yani. Özellikle kız çocuklarına çok üzülüyorum, genç kızlarımıza. Ya e, geçen bir tane çok iyi bir hanım arkadaşımız arıyor. Kız ağlayarak yani arıyormuş mal sahibi. Sen benim evimde üç bin liraya oturuyorsun. Arttıracaksın diyormuş. Kız da tabii arttıramam diyor. Kanun bu kadar diyor. Kız da kanundan doğan hakkını kullanıyor tabii. Ondan sonracığıma ne oluyor? Her gün adam evine geliyor, rahatsız ediyor. Bu sefer karakolluk olacaklar, polis yani bir ton huzursuzluk.
Çok çok var yoksa.
Çok ya kavga, bıçaklı kavgalar oluyor. Yani yine diyorum sen adama şunu dersen enfi, bakın doğruya doğru şimdi bana çok kızacaklar ama kiracılar kızacak, mal sahipleri de <laughs> kızmayacak ama ya Allah rızası için enflasyonun yüzde yüz olduğu yerde yüzde yüz yirmi iki devlet diyor ki evin vergisini yüzde yüz yirmi iki arttıracağım dediğin yerde sen yüzde yirmi beş kirayı arttır dersen kiracı da şey mal sahibi de delirmeye başlıyor, tamam mı? Dolayısıyla kavgalar ondan çıkıyor.
Ama şu an şöyle bir durum yok mu? Hani mesela o üç bin lira, beş bin lira olan değerdeki evler, o mahalleler, o muhitler ve belli bir kesimin yaşadığı, demin bahsettiğiniz gibi onların kesimleri şu an on beş, yirmi, yirmi beş lira kadar çıktı. İşte hani Cumhurbaşkanı'nın söylediği bunu aşağıya çekmek ve normal bir standarda getirmek diye bir cümle kullanmıştı seçimden önce.
Evet.
Ben bunu sormak istedim aslında.
O imkansız. O imkansız.
Ya bu imkansız yani.
Ya imkansız. Nasıl yapacaksın? Bana söyle yani. Şu Etiler'de şu an kırk bin liralık bir evi adama nasıl diyeceksin sen kırk bin liranı yirmi bin liraya, imkanı yok.
İşte onu soruyorum size, nasıl olur?
Bunun tek çözümü, tekrar söylüyorum. Arzı arttırmak.
Çok ev olacak o zaman.
Çok ev. O oldu.
Adamlar anladım.
O oldu mesela. <clears throat> O oldu iki bin on birde, pardon iki bin on dörtte, iki bin on üçte öyleydi. O kadar ki, o kadar çok ev vardı ki biz artık e, projelerde şey diyorduk. Ne olur otur evine. Ben bir yer almıştım mesela. Dedim ne olur otur burada.
Bir yıl sadece aidatını otur, Allah razı olsun senden. Çünkü ev dolu içinde yani. Şimdi bakın, iktisatta her şeyi arz talep belirler. İnternete girsinler, iktisat bilmeyenler arz talep. Her şey arz. Doları da arz talep belirler. Sen vatandaşı dolardan, enflasyon olmazsa vatandaş dolar almaz. Dolar artmaz. Vatandaş her eğer ev sıkıntısı olmazsa o zaman da sorun olmaz. Ama mesela şimdi bak yabancı çok var. Yabancı alıyor. Mesela yabancı alım durdurulmalı, hep söylüyorum onu. Bak yabancı alımı durmazsa hala alıyor yabancı, vatandaşlık için alıyorlar.
Kesinlikle.
Bir de şimdi Sayın Erdoğan geldi. O gelene kadar durmuşlardı. Tekrardan başlayacaklar. Çünkü daha çok seviyorlar çünkü. Ee, oradan geliyor. E, bir sürü yabancı Suriyeli veya diğer Afgan veya diğer vatandaşlar da ev şey yapıyor, ihtiyacı var. E bir de biz de yürüyoruz. E, çocuğumuz oluyor, çoluğumuz oluyor. Ya İstanbul'un, Türkiye'nin, Türkiye'de her yıl iki buçuk milyona yakın insan üniversite sınavına giriyor arkadaşlar. Bu inanılmaz bir rakam. iki buçuk milyondan fazla, üç milyon belki genç var bu ülkede. Her yıl on sekiz yaşına geliyor, yirmi beş yaşına geliyor. Ben ev istiyorum diyor. Evleneceğim diyor, barklanacağım diyor. Korkunç bir talep var. Dünyada Çin'de var bu, Endonezya'da var, bir de bizde var neredeyse. Amerika'da, Avrupa'da böyle bu kadar genç nüfus yok. Şimdi bu kadar genç nüfus olan bir yerde sen arzı arttıramazsan, ev çoğaltmazsan bu sıkıntı çözülecek gibi gözükmüyor. Bu arada dünyada da çok çözülememiş. Yani bakın barınma krizi her yerde var. Mülkiyetsizleştirme diye bir şey var zaten. Mülkiyetsizleştirme projesi yapıyorlar. Sonuçta bunda belki şeye kapağa yazarsınız. Yani mülkiyetsizleştirme projesine doğru gidiyoruz. Ve zamanla maalesef her zaman söylüyorum, İstanbul'un merkezinde, hele buralarda şu an biz Etiler gibi bir yerdeyiz böyle, <laughs> tamam mı? Çekim için çağırdınız geldim. Ondan sonra buralara çok gelmiyorum yani ben böyle, buralar pahalı. Ondan sonra ya gerçekten inanılmaz rakamlar yani. Burada arabayı park ediyorsun yüz lira.
Evet.
Selamun aleyküm yüz lira. iki saat kalırsan iki yüz lira yani. Yani iki, iki sure okusan böyle beş yüz lira alacaksın otoparka yani. Böyle bir böyle bir şey, inanılmaz bir rakamlar. E, kahvaltı etmesi böyle. Şimdi gitgide böyle olacak. E, bu İngiltere'de de böyle maalesef. E, Amerika'da, Manhattan'da da böyle. Los Angeles'ta da böyle. Dolayısıyla biz artık buralarda oturamayacağız. Nerede oturacağız? İşte Kurtköy'de oturacağız. Zenginsek. Zengin değilsek Çerkezköylere, Gebze'lere gideceğiz falan filan. Artık böyle gidiyor. Gidişat bu. Ee, İstanbul tamamen böyle bu zenginlerin ya da işte yabancıların olduğu bir şehire doğru dönüyor. Üzülerek söylüyorum. E, mülkiyetsizleştirme artık tatillere falan geleceğiz yani. Bizim torunlar falan şey diyecek ya, bir tatile tatile geliyorum İstanbul'a <laughs> falan diyecek yani.
O zaman birinin, birinin bunu durdurması lazım bir an önce.
Bu çok zor. Bunun durması çok zor maalesef. Keşke durabilse. Bu durmaz ama en azından yavaşlatılabilir. Yavaşlatmanın yolu da işte bu gelişme akslarında bir an önce çözüm belli ya. Kolay değil ama. Ama yapılır. Devlet diyecek ki kardeşim, boş olan arazileri ben bedava veriyorum müteahhit ama ucuz ev yapacak müteahhit. O da TOKİ olabilir mesela. Hı hı. Bu da hiç evi olmayana, hiç evi olmayana ev yapacaksınız. Ve bunda ucuz. Eskiden yapılıyordu, tekrar söylüyorum. Ben öyle bir dönemin çocuğuyum. Evet. Allah yardım etti bana. bin dokuz yüz doksan dokuzda kuraya katıldım. TOKİ bana ev verdi. Halkalı'da çöplük gibi bir yerde kurra ile ev aldım on iki bin dolara. Taksit taksit ödedim. Benim ilk evim öyle oldu arkadaşlar. Ama artık bu kalmadı, azaldı. Bunu çoğaltması lazım. Bu çoğalırsa Hem ekonomi için iyi hem o zaman, ama peki şöyle sorayım sana. Şeytanın avukatını yapayım. Peki gerçekten sen bir inşaat şirketi sahibi olsan veya yüz tane dairen olan, elli tane dairen olan, hatta elli tane daire dedi ya, üç tane dairesi olan şu üst katta oturan Ayşe teyze olsan bu yapılsın ister misin? İstemezsin. Diyorsun ki oh diyorsun ekonomi böyle gitse de diyorsun. Var öyle diyenler. üç tane benim evim şimdi beş yüz bin dolar ediyor, bir milyon dolar edecek. Oh rahat rahat çalışmadan yaşayacağım. Yani şu an öyle bir sistem ki var olan malı olanlar inanılmaz zenginleşti. üç tane evi olan Ayşe teyze şu anda zenginlikten ne yapacağını bilmiyor. Olmayan adam perişan şu anda. Gençler perişan. Sıkıntı o.
Hemen araya girip bir şey soracağım ve konuyu kapatacağım. Ee, şey, bu çok fazla dairesi olan dediniz ya, öyle bir yaptırım da uygulanacağı söylendi. Onun bir doğruluğu var mı? Onu da sorayım size. Ee, çok fazla evi olup da boşta tutanlara farklı bir vergi ödeme.
Evet, o, o yapılacak diyorlar ama zaten ben onun yapısı da çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü çok fazla boşta tutan olduğuna inanmıyorum. Ben saha içindeyim. Çok fazla boşta tutan yok.
Yani işte adamın elli tane dairesi var ve boş.
ellisine kiraya veriyor. Kimse bu ülkede kimse çok bu evde boş tutamıyor.
Veriyor mu?
O yüzden bu çözüm değil. Çözüm şu. Çözüm şu. İşte sahaya çıkmaları lazım da maalesef işte yani sahayı görmüyorlar. Biz çok sahadayız.
Hı hı.
Ee, bunun çözümü Avrupa'da olduğu gibi. Avrupa'da şöyle mesela bir evi olandan belki alınmıyor, iki evi olandan alınıyor. Üçten sonra inanılmaz alınıyor. Şimdi inanılmaz vergi. Ya benim Amerika'da arkadaşım var. Ciddi söylüyorum, gerçek hikaye. Adam beni arıyor. Amerika'dan değil Türkiye'den ev alacağım dedi. Niye dedim? Abi dedi, burada öyle bir vergi alıyorlar ki dedi. Ev parası kadar vergi on iki bin dolar. Türkiye'de de eve iki yüz lira vergi ödüyorum. Ya şu an Türkiye'de şu Etiler'deki şu eve dört yüz lira vergi ödüyorsun yıllık ya. dört yüz lira. Hadi bin lira olsun. Amerika'da onlar artarsa tamam ya, bir sürü şeyin çözümü var arkadaşlar da işte bunlar zülfiyare dokunuyor.
İşte onlar artırılacak.
Kapitalist sistemde ve özellikle şu anki sistemde yapacağın her şey, yani vatandaşa yapacağın her şey bir taraf zenginlerin de sinirini bozacak. Bu Amerika'da da böyle. Dolayısıyla bu kolay bir şey değil. Yani Amerika'da da aynı sorun yaşanıyor. Warren Buffett diyor ki biz diyor son on yılda inanılmaz zenginleştik zenginler olarak diyor. Fakir inanılmaz fakirleşti. Orada da homeless'lar bilmem neler. Şimdi kalmıyor.
Ara seviye kalmadı artık.
Dünyada ara seviye kalmıyor. Avrupa'da da böyle inanılmaz, o yüzden işte sarı yelekliler falan. Tabii biz daha beteriz ama bütün sistem, kapitalist sistem gitgide zenginin daha da zengin olduğu, fakirin daha da fakirleştiği bir sistem ve çözüm basit ama o çözümü yapacak iktidarlarda kolay değil çünkü şeyler, para sahipleri diyor ki bu dediğini yaparsan diyor, ben diyor yüz tane dairem var diyor, sıkıntı yaşarım diyor, yapma diyor. E, genelde de kanun koyucular, milletvekilleri, e, ülkeyi yönetenler, e, daire sahibi, mülk sahibi, apartman sahibi insanlardan oluştuğu için yani gidip de kaç tane e, fakir, evsiz adam, kaç tane kiracı şu anda mecliste?
Yani.
Heh, şimdi mecliste kiracılar olmadığı sürece tamam mı yani bu işleri çözmek kolay değil. Mecliste genelde apartman sahibi, daire sahibi hepsini tanıyoruz yani. Çok fazla yani fakir yok benim bildiğim kadar <laughs> milletvekilleri arasında değil mi?
Bence de yok.
Dolayısıyla sistem yani yani öyle yoksa bir sürü şey çözülür canım.
Yoktur.
Vergi kanunlarında bazı şeyler çözülse bir sürü şey çözülür de o çözmek işte hep diyorum ya bakın sistemde çözeceğiniz her şey zenginlerin aleyhine olduğu zaman Kolay olmuyor o iş. Hemen bir tepki. Hatta bir tane çok yakın tanıdığım eski milletvekili var. Bir gün bir yasa çıkaracaktım diyor. İsmini veremem. Bir yasa çıkaracaktım diyor. Bu vatandaşa çok iyi bir yasaydı diyor. Vatandaşa. O gazetede diyor, ismi de lazım değil. Öyle bir haberler çıkmaya başladı ki benimle ilgili diyor. <laughs> Tamam mı? Ben diyor hemen o yasadan geri çekileyim diyor, korktum diyor. Başka biri mesela yine aynı şekilde bir şeyler yapmaya kalkmış. Hemen diyor böyle, tamam mı? Benle ilgili böyle kötü haberler bir yerde çıkmaya başladı diyor. Hemen diyor yani böyle kolay değil. Kapitalist sistem dünyada. Bu arada Meksika'yı anlatıyorum. Türkiye'de değil bu olaylar, lütfen dikkat edin. Türkiye ile ilgili hiçbir şey anlatmıyorum. Başıma iş gelmesin yani.
Bence de.
<laughs> Ekip arabası döndü.
Peki.
<laughs>
Umutlarımızı, umutlarımızı yine başka baharlara yolladık Mert Bey.
Ya umut, umut şöyle şimdi, umut şöyle, tabii karamsar olmaya gerek yok.
Teşekkürler.
Sadece şunu yapmamız lazım. Bu durumlar böyleyse biz ne yapabiliriz? Onu düşünmek lazım. Bizim yapacağımız şey şu sadece. Ben sadece şunu tavsiye edebilirim gençlere. Arkadaşlar hep onu söylüyorum. Ben o noktadan geldim. Etrafımda şunu görüyorum. Son cümlem olsun. yirmi yirmi beş yıldır bu aynı iktidar döneminde, aynı ekonominin kötü olduğu dönemde hiç hırsızlık, hiç yolsuzluk yapmadan, hiç yalakalık yapmadan, hiç siyasete bulaşmadan aynı mahallede iki kişi var. Biri sürekli ağladı, hiçbir şey yapamadı. Biri de sürekli küçük küçük bir yerler aldı. Toprak aldı, bodrum kat aldı, bir şey aldı. Hep sigara az içti, sakız az yedi, <laughs> az çiğnedi falan. Şu an gayet bir şeyler sahibi. Şimdi böyle bir sistemde de maalesef sistem buysa ve değiştiremiyorsan, ismi de kapitalistse, senin yapacağın şey enflasyonla savaşamıyorsan malda kalman lazım. Devamlı küçük küçük mallar alman lazım ve paranı mayalaman lazım. Bugün bunun dediğini yaparsa insanlar, yani yirmi beş yılda yüzde bin beş yüz artan hisse senedi var kardeşim. Yani aynı dönemde, yani bakın aynı dönemde bunu yaparsan zengin olmuşsun. Bunu yaparsan, hatta geçen yine yurt dışından biri geldi. Hollanda'dan mı ne geldi? Aa, oralarda dedi her şey stabil dedi. Orada ne yaparsan yap çok uzamıyorsun, kısamıyorsun. Burada ama dedi çok akıllıca, düzgün davranırsan, iyi yatırım yaparsan da hı hı. acayip de para da yapabilirsin. Dolayısıyla enflasyon bir felakettir. Ama doğru yatırım yaparsan da, doğru hareketler edersen de hem borsada hem gayrimenkulde hem toprakta çok ciddi paralar yapabilirsiniz. Bunu da biraz araştırmak ve takip etmek lazım.